Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Bitcoin'i erken benimseyen yatırımcılara Shiba Inu satın almalarını tavsiye ediyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Bitcoin'i, B T C ilk benimseyenlerden biri olan ve on yıl önce piyasaya giren Davinci Jeremie, kripto para birimine yatırım yapmak isteyen yatırımcılara Shiba Inu'yu, S H I B, önerdi. Da Vinci'nin Shiba Inu'ya yönelik savunuculuğu bu yılın başlarında geldi ve bu, iki bin on üç gibi erken bir tarihte önerdiği Bitcoin'e benziyor. O zamanlar yatırımcılara bir dolar kadar az miktarda Bitcoin satın almalarını tavsiye ediyordu, çünkü varlığın insanların davranışlarını değiştirebileceğine inanıyordu. Hayatları. Neden Shiba Inu? Davinci, U S D S'ini hangi dijital para birimine enjekte edeceğine dair ipuçları isteyen bir yatırımcının sorusuna yanıt verdi. Cevabını iki kelimeyle özetledi: U M S H I B. Davinci, Shiba Inu'nun gelecekte yatırımcılara önemli getiriler sağlama eğiliminde olduğunu vurgulamanın yanı sıra temel nedenlerini açıklamadı. Ancak bu, Shiba Inu'yu özellikle perakende tüccarlar için ideal bir yatırım seçeneği haline getiren görünür niteliklerini azaltmadı. Davinci sadece Shiba Inu'nun destekçisi değil, yorumları aktif bir token portföyüne sahip olduğunu gösteriyor. Haziran iki bin yirmi ikideki kripto kışının sıcağında Davinci, bir gönderisinde Dogecoin ve Shiba Inu dışında her şeyi sattığını doğruladı. Altcoin günümüzün en ucuz tokenlarından biri. sıfır virgül sıfır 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 yedi bin beş yüz kırk iki dolarlık mevcut fiyatı, dolaşımdaki beş yüz seksen dokuz virgül üç trilyon S H I B'lik devasa arzı dengelese de, uzun vadeli büyüme eğilimi yüksektir. Yüksek dalgalanmasından dolayı S H I B bugün yüzde dört virgül kırk yedi artışla, yüzde seksen altı artışla iki yüz kırk altı milyon dolarlık hacme ulaştı. S H I B'in piyasa değeri dört virgül kırk beş milyar dolar olarak sabitlendiğinden, tarihsel fiyatı uzun vadede artış ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Shiba Inu'nun şu anki fiyatı, iki yıl önce elde ettiği tüm zamanların en yüksek seviyesi, A T H olan sıfır virgül sıfır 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 sekiz bin sekiz yüz kırk beş dolardan yüzde doksan bir düştü. Tek başına bu seviyeye dönüş, alıcılara mevcut fiyat noktasından yatırımlarına büyük bir getiri sağlayabilir. Shiba Inu'nun iyi temelleri var. Shiba Inu, ekosistemiyle ilgili çok sayıda yeni ve potansiyel yenilik nedeniyle perakende ve balina yatırımcılarının portföylerinde de birinci sınıf bir adaydır. Bunlardan en öne çıkanı, katman iki ölçeklendirme çözümü Shibarium'un ortaya çıkışıdır.
Shibarium'un tasarımı, S H I B'in faydasını artırabilecek ve zaman içinde fiyat artışına katkıda bulunabilecek merkezi olmayan uygulamaların barındırılmasına izin verir. Shibarium beklentisinin ortasında Davinci, Ağustos ayında S H I B için büyük şeylerin gerçekleştiğini kabul etti. S H I B'in deflasyonist özelliği, token arzını azaltmak için en derin hükmü oluşturuyor. Bu deflasyonun artan talebi karşılaması durumunda S H I B'in sıfır virgül sıfır bir dolar fiyat seviyesine ulaşacağı beklentisi yüksek olmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.